Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Bahtiyar. Bugünkü videomuzda Rappelz Space'te, hadi Rappelz diyelim, <laughs> Rappelz Space'te farm alanlarını göstereceğim. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar nerede farm atsınlar, nasıl farm atsınlar? Sezon iki, sezon bir fark etmez, yani az sezon, sezon iki fark etmez. Ee, yani farm alanları bunlar zaten. İlk başta e, yani eğer çok zayıfsanız ve çok da fazla iteminiz yoksa, yani sıfır noktasındasınız, Solo Farm Location'ı öneririm size. Burada abi size sol tarafta gördüğünüz gibi görevler veriyor ve bu görevleri yaptığınız zaman point kasıyorsunuz. Point'iniz doksan dokuz olduğu zaman size üç tane külçe altın veriyor. Mesela diyor ki Young Ursakup'u öldür mesela. Öldürdüm. Bir de burada arada bir kapsı geliyor. Onu doğrulamanız lazım. Mesela e, öldürdüm. Gördünüz mü? Bana yirmi üç tane puan verdi. Mesela Strange diye şey al diyor. Bunları topla diyor mesela. Bunlara toplamaya çok da önermem, az veriyor çünkü. Önemli olan bu ikisi. Diyaloglar ve e, moblar. Mesela diyor ki beta ile diyalog yap. Beta nerede buluyoruz mesela? Bunu ya, uzun süre yaptıktan sonra alışıyorsunuz zaten nerede olduklarına. Bak beta buradaymış. Gidiyoruz beta ile konuşuyoruz, bize puan veriyor. Ve bunu daha e, daha çok hızlı olan klaslarda yapmanızı öneririm. Biraz e, şey yapalım. Skill'lerimizi açalım hızlı koşmamız için. Hızlı böyle koşuyorsunuz, gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz böyle hızlı hızlı. Neredesin? Tamam. Öldürmeyelim de yanlışlıkla. Bak konuştum, bayağı bir puan verdi. Sonra mesela Big Bear öldür diyor mesela. Young diyor mesela öldür. Bakalım Young var mı burada? Bir tane altın alalım. Hızlı hızlı. Bak burada Young yok. Gördünüz mü mesela? Şu an bunlardan kimseyi öldüremeyiz. Deta nerede? Deta burada olması lazım. Buralarda bir yerde olması lazım. Aynen yukarıda Deta. Deta'ya gidip konuşalım. Altınımızı alalım. Sonra sonraki farm alanını ben size göstereceğim. Bu bizim ilk farm alanımız. alanımız. Burada hızlı klasların harbiden çok fazla altın kastığını düşünüyorum. Çok hızlı olur, olabiliyorsunuz. Bu I O T bize buradaki lazım. Bak gördünüz mü? Young Arscope hala çıkmamış. Mesela bir de hız falan da kullanırsanız, mesela bunu bunu ben böyle kullanayım. Bir de benim çelik ayaklar var. Onu da kullandığım zaman aşırı hızlı oluyorum. Hızım bayağı artıyor. Mesela detaya bakalım, buradaymış. Aynen. Gördünüz mü? Bana üç tane külçe altın verdi. Bununla da, da e, her hansısa bir markette çok rahatlıkla takaslayabilirsiniz. İkinci alanımızı şimdi gösterelim ben size. Göstereyim ben size. Burada Ee, iki yüz levele kadar olanlar buraya giriş yapabiliyor. Öyle söyleyeyim. Bu arada her zaman görevleri yapmazdan önce gelin buradan görevi alın. Yüz, her zaman. altı K mob öldürdüğünüz zaman size bir K A P ve ee, şey verme şansı var sezon ikide. Epic Pet verme şansı var. yüzde on. Ama bu sezon iki özel. Ama her zaman bir K A P'yi veriyor ve A P de sizin aşırı işinize yarıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi invarlar, amalgamlar A P ile alınıyor. Ceiling scroll'lar A P ile alınıyor. Blessed Pro Change armor'lar A P ile alınıyor. Güzelleri tabi bunlar. Ha, işte gördüğünüz bazı önemli şeyler A P ile alınıyor ve A P bu oyunda aşırı önemli bir şey. Neyse, hadi görevi, aldı, görevi aldık diyelim. Ee, bu arada yetilerde de farm atabilirsiniz de ben oraya şimdilik göstermeyeceğim. Niye göstermeyeceğim? Çünkü bizim önemli olan tarafımız ağırlıklı olarak altı K görevini yapabileceğimiz alanlar. Mesela gördüğünüz gibi yüz altmış levele geçmesi gerekiyor yani kestiğiniz mobun. yüz altmış levelden büyükse o zaman görev işe yarıyor. Şimdi bu alan e, Rondo'dan e, Crystal Mountain görüyor musunuz? Bak bura. Buraya ben göstereceğim size, giremeyeceğim, göreceksiniz. Burada işte P K'lar az oluyor. iki yüz level üstler P K açamadığı için e, burada rahatlıkla farm atabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Sadece onu bulmamız lazım. O alan neredeydi? Alan burada olması lazım diye hatırlıyorum ben. Sanırım buradaydı. Burada olması gerekiyordu. Buralarda bir yerde bir tane yer var. Bir saniye bulayım. Aha buldum bak. Bak bu, bu alanın içinde bunlar zaten düşük level. Bunları kes bak. Bak görüyor musun? yüz doksan level mesela. Mesela buradan girdiğin zaman atıyor beni geri, gördün mü? Mesela burada P K çok yemezsiniz. Burada farm atabilirsiniz bu alandan içeri girdiğiniz zaman. Bu bizim ikinci farm alanımız. Burada kesinlikle yani iki yüz levele kadar farm atmanızı öneririm. Güzel yapmışlar açıkçası ben bunu çok geç fark ettim. Bunu bilmiyordum. Bilmediğim için bayağı bir P K yedim farm atarken. Yani güzel bir alan. Oranı öne-, orayı öneririm. Ben şimdi geri dönüşü bulmaya çalışıyorum da nerede bu geri dönüş? Tamam, bununla geri dönelim. Yapacak bir şey yok. Bunları da atalım. Niye burada durmuş ki? Şimdi bu bizim ikinci alanımızdı. Hadi diyelim orada da farm atmak istemiyorsunuz. Leveliniz artık iki yüz falanı geçti. iki yüzü geçtiyse teleportasyoncudan Luxy bölgesinden Luxy East. Bunu bu arada e, saklıdan da yapabiliyorsunuz. Luxy, Luxy East periler, Luxy File Dragonlar. Bunlar zaten bitişik birbirine ama yani göstereyim isterseniz. Bunu, buna tıklayalım ilk önce.
Gördüğünüz gibi bak arkadaş gidiyor. Bak bu bölge artık dragonlar bölgesi. Ee, mesela ben burada farm atıyorum levelim iki yüz üstü olduğu için. Ruslan mı? Ee, Azerbaycan ismi bu arada. Şimdi bak burada bu, bu, bu alanda e, fazlalık rahatlıkla mesela ben farm atabiliyorum. Böyle vurup geçiyorum, vurup geçiyorum, böyle farm atıyorum rahatlıkla. Yani bu alanı size gösterebiliyorum çünkü ben buraya girebiliyorum. Öbür tarafa giremiyorum şimdilik, yani o demin gösterdiğim yere. Bura ejderler kısmı. İkinciye tıkladığınız zaman sizi periler kısmına atıyor. Ama burada respawn atmıyor. Respawn'ı bak şurada atıyor. Şu gösterdiğim bölgede size respawn atıyor. Spawn atıyor. Oradan geliyorsunuz içeri doğru. Yani burada da farm atabilirsiniz. Buradaki petlerin leveli daha yüksek dragonlara baktığımız zaman ama e, baktı Dragonlardan az gözüküyor ama aslında Dragonlardan daha fazla burada pet, e, mob var. Daha hızlı burada altı K görevini yapabilirsiniz. Tabii ki e, çok fazla oyuncu olmaması da gerekiyor. Bir de yanı sıra P K açılmaması gerekiyor. Da burada P K biraz fazla oluyor. Ama son zamanlar çok da P K görmedim. Daha ilk zamanlar çok fazla P K oluyordu. Ama yine P K olmuyor değil. Yani oluyor yine. Yani burada da farm atabilirsiniz. Bak burada respawn oluyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Bu bizim ikinci alanımızdı. Hatta üçüncü alanımızdı, öyle söyleyeyim. Daha sonra bakalım başka neresi var. Orayı da göstereyim ben size. Şimdi şu anlık bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Bu ikisi video gösterdiğim alan. Bir de e, herkesin bildiği Devil Dome tarafı var. Diyelim siz altı K görevini yaptınız ve siz para kasmak istiyorsunuz ve yani leveliniz de düşük, tamam mı? Bak şu an ben bunları kestiğim zaman bana para e, mob düşmüyor bak. Levelim fazla olduğu için. Düşmüyor. Ama mesela sizin leveliniz az olursa burada çok rahat farm atarsınız. Bakın çok seri oluyor. Yani durmazsınız, tamam mı? O kadar fazla respawn oluyor ki. Burada çok rahat farm atarsınız eğer altı K görevini yaptıysanız. Ama buna da altı K olmuyor çünkü levelleri düşük. Burada kurtlar var. Bunların levellerinin yarısı iki yüz elli sekiz, yarısı yüz altmış. Burada da yapılmaz. Dostlar bak buraya doğru geliyorsunuz. Şimdi göstereceğim nereye gideceğinizi. Bak böyle geliyorsunuz yukarı doğru. Burada da mesela yapabilirsiniz. İsterseniz altı K görevini. Eğer mesela fazla adam varsa farm alanlarında ve siz bayağı zorlanıyorsanız mesela buralarda farm atabilirsiniz tabi. Buralarda farm alanı sayılıyor. Ama bunlar daha toplayamıyorsun bunları mesela. Onları uzaktan uzaktan vur kes vur kes yapman lazım. Çünkü stun falan atıyor. Bak burası mesela, bak burada güzel bir farm alanı. Burada eğer güçlüyseniz buraya gelebilirsiniz. Level falan da kalsın bir kenara. Burada P K aşırı fazla. Yani farm alanları arasında en fazla P K burada oluyor. Öyle söyleyeyim.
Yani burada çok rahat toplayıp çok rahat kesebilirsiniz. Yani o kadar çok rahat yani, öyle söyleyeyim. Ve genellikle burada oyuncu oluyor her zaman. Çünkü burada bayağı seri yapabiliyorsun farmı. Ve en fazla farm alanı olan yer burası işte. Burada da her zaman değil de yüzde seksen P K oluyor gördüğünüz gibi. Adamın yüz seksen beş level peti var yani. Yani bununla kapışırım. Keser miyim bilemiyorum. Ama isterseniz <laughs> sizin için bir P K atayım buna. Ama gerek var mı ki? Birazdan geleceğim zaten. Ama bu da gecenin gölgesi. Bırak, sonra geliriz. Burada mesela güçlüyseniz buraya gelip adamı kesiyorsunuz mesela. Ve adam beni mi kesmek istiyor? Tamam, deneyelim. De ama benim şu an buff'lı değilim ama. Hadi. Adam da blok yiyor, ben de blok yiyorum öyle. Abi gidiyor. Güzelsin, güzelsin. Nice. Ben gidiyorum zaten. Aa, adama, <laughs> adama ben açtım. Adam bana açtı. Ee, bak yani gördü, gördünüz o da adam tanımıyorum bile. Nasıl güzel video denk geldi. Bak ben açmadım. Adam kendisi açtı. Burada güçlüler farm atıyor. Eğer gücünüze güveniyorsanız burada P K açıp buradaki farm alanını alabilirsiniz. Çünkü en seri farm alanı orası. Sağ tarafı döndüğü zaman sol, soldakiler respawn oluyor. Sol tarafı döndüğü zaman sağdakiler respawn oluyor. Yani videomuz bu kadar. Ee, farm alanlarını size önerdim. Farmdan düşen bazı şeyler var. Mesela ee, bu düşüyor, bu düşüyor, bu düşüyor, bu düşüyor. Bunları da satabilirsiniz eğer paraya ihtiyacınız varsa. Yani oradan düşen şeylerin hepsi değerli, öyle söyleyeyim. Ya mesela bu düşüyor. Mesela bunları toplayıp toplayıp satabilirsiniz. Bu arada bakayım bir şey satmış mıyım şu an? Ben daha yeni kontrol etmiştim ama okey. Satmamışım. Yani veya hızlı hızlı şey yaparsınız. Bir de mesela çanta olayı var. Kapasite olayı. Onu da bir başka video çekeceğim ama yine, yine videoya sığdırayım. Gördüğünüz gibi ben yirmi beş K'lık çanta kullanıyorum. Bakıyorum, bakayım var mı burada? Burada çanta yok gördüğünüz gibi. Bu çantayı nasıl alacaksınız? Kısaca özetleyeceğim ama videosunu daha sonra çekeceğim. Çarşıya gidiyorsunuz. yüz tane C R coin alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buradan mü-, müsabeceden coin C R'lerinizi aktarıyorsunuz, tamam mı? Coin C R'leri aktardıktan sonra ee, Google'a giriyorsunuz. Rappelz Space yazıyorsunuz. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Sez-, Shop'a giriyorsunuz. Sezon ikide mi oynadığınızda ve sezon birde mi oynadığınızda iki tane size seçenek veriyor. Sezon iki mi oynuyorsunuz? Sezon, e, ana sezon mu? Ana server mi oynuyorsunuz? Oradan serverinizi seçiyorsunuz ve, e, oradan bir, yani bu çantayı alıyorsunuz ve, e, menüden burada olması lazım. Mağaza var. Mağazaya geliyorsunuz. Buraya geliyor o item. Tıklayıp üstüne al diyorsunuz. Mesela şöyle söyleyeyim. Tıklıyorsunuz. Al diyorsunuz. Sizin şeyinize geliyor. Ee, üstünüze geliyor. Öyle söyleyeyim.
Öyle de kapasitenizi artırabilirsiniz. Ek olarak da e, kapasiteye en çok veren güç olması lazım. Gördüğünüz gibi taşıma kapasitesi on veriyor bir tane güç. Ee, yani bayağı bir güç kasarsanız yüzüklerde, küpelerde, kolyelerde eğer çok fazla farm atan bir oyuncuysanız öylelikle şey yapabilirsiniz. Üzerinizdeki ee, taşımanı yükseltebilirsiniz. Ve üstünüzdekileri boşaltmanız da lazım tabii ki. Kontrol etmeniz lazım sık sık. Mesela bunları böyle bak, bunlar küçük küçük kasamaklar ama bunları boşalttığınız zaman hala yüzde yirmi yedi bak görüyor, biraz farm attım işte oradan bir şeyler düştü. Aa, bu arada en önemli konuyu unuttum. Bu bunları nasıl satacağız? Bak biraz farm attık gördüğünüz gibi. Diyelim üstünüz doldu. Yardımcıya geliyorsunuz. Quick Sell diyor. Quick Sell'e tıklıyorsunuz. Farm eşyalarının hızlı satışı diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi size altı tane gold bar verdi. Bu gold barı da demin gösterdiğim yerden sat diyorsunuz. Diğerleri diyorsunuz. Ve o gold barları satıyorsunuz. Size karşılığında para veriyor. Böylelikle de gold barları e, toplam, yani gold barlarla takaslayıp para kasmış oluyorsunuz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa aşağıda belirtmeyi unutmayın. Klana alım mevcuttur. Gördüğünüz gibi yavaştan doluyor. Son altı kişi kaldı. Eğer aktif oynayacaksanız ve arkadaş canlısıysanız, bölüşmeyi, yardımlaşmayı seviyorsanız klanımıza buyurabilirsiniz. Klana özel de bir tane video çekeceğim yine bu yakında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Bu arada Discord linkini de e, açıklama kısmında bıraktım. Eğer süresi dolmuşsa güncel videoları kontrol edin. Onların altında her zaman güncel link vardır. Görüşürüz.